Abi bu olay hatırlıyor musun? Anlatılanlarda da vardı.
Evet, Karadedeler olayında da gerçekten böyle bir şeyin olduğu anlatılıyordu. Şu an inanmaya başladım. Gerçekten inanmaya başladım.
Sisle beraber geldikleri.
Evet abi sisle beraber geliyorlar.
Şu an gelip gidiyor.
Abi sis bir yok bir var.
Şu an çıktık.
Şu an çıktık.
İçinden çıktık. Merhaba arkadaşlar. Karadedeler olayında 7 tane köylü parçalandıktan sonra buraya getirildi. Bu musalla taşına son duaları yapıldı ve arkamızdaki mezarlığa defnedildi. Şimdi o mezarlığa gidiyoruz. Bizi takip edin. Evet arkadaşlar. Şimdi mezarlığa giriyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Ah. Selamun aleyküm.
Arkadaşlar şu an tam olarak yerlerini bilmediğimizden dolayı ilk önce keşif yapacağız. Yerlerini bulmaya çalışacağız. Arkadaşlar az önce keşif sırasında bir ses duyduk. Şimdi sese doğru hareket edeceğiz. Şuraya doğru gelin.
Buradan mı geldi?
Buralardan bir yerden geldi.
Ben duymadım çünkü.
Emre.
Abi.
Aga biri var. Aga biri var.
Kimsin?
Kimsin? Aga kaçıyor.
Koş. Zararsızız.
Dur. Dur. Sıkıntı yok.
Bıçak var.
Sıkıntı yok, dur.
Siz kimsiniz?
Sıkıntı yok.
İrfan fazla yaklaşma.
Sıkıntı yok. Biz Karadedeler olayını araştırmak için geldik. İstanbul'dan geldik.
Sorun olur mu?
Köyün cinli olduğunu biliyorsunuz yani.
Biliyoruz haberimiz var.
Biliyoruz. Onu araştırmaya geldik biz.
Bu saatte burada ne işiniz var?
Sadece ölmüş olan 7 tane şey var bildiğin kadarıyla. Sen de biliyorsundur belki. Bilmiyorum nerelisin, buralardan mısın filan da. Hani 7 kişi katledilmiş ya bu olayda. Onların mezarlarını bulmaya geldik.
Şöyle geçelim. Başka kimse var mı?
O şeyi, bıçağı, o
Yok, sadece biziz.
Yok, başka kimse yok.
bıçağı bir indir ya sen.
Sıkıntı yok ya.
Abi ışık tutuyorum ama sorun yok ya.
Siz geçin böyle de.
Tamam. Tamam.
Tamam ben geçeyim.
Tamam.
Buralar tekinsizdir ya.
Ya biliyoruz ama biz de konuyu araştırmaya geldik. Pek bilgi yok konuyla ilgili.
İyi cesaret sizde bu saatte buraya gelin.
Senin burada ne işin var bu saatte?
Asıl seninki iyi cesaret tek başına.
Harbi abi sen niye arıyorsun ya burada gece yarısı?
İşte bildiğiniz gibi olaylar. Biraz esrarengiz gelişiyor.
Sen burada mısın?
Biz eskiden buralıydık. Benim babamlar buralıydı.
İrfan sen biraz yaklaşır mısın? Işığı da tut abi.
Burada şeyde Davutlu köyünde oturuyorduk da. Sonradan taşındık işte bu olaylardan dolayı falan. Zamanında hep derlerdi bu olaylar işte buralar cinli falan falan filan da ben hiç inanmadım. O zamanlar küçüktüm gerçi, inanmazdım. Sonra böyle gel git olurdu hep köye gelirdik giderdik büyüklerimizi görmeye falan. İşte hala rivayetler devam ederdi işte. Köyden bir sürü taşınan oldu. Herkes gitti sağa sola taşındı falan. Bizimkiler de işte taşındı buradan birkaç kilometre ileride bir köy var. Dedem öldü benim, dedem burada.
Sorması niye öldü?
Ya işte
Yaşlılıktan ecel mi?
yok.
Değil.
Sence?
Abi <laughs> korkmaya başladım ben ya.
Sence neden öldü?
Hadi be.
Ciddi mi diyorsun?
Öyle deniyor.
Abi ışığı tut, ses mi duyuyorsun?
Ses olur ya, korkma.
Abi arkamı kontrol ediyorum ne olur ne olmaz diye.
Hiçbir şey olmaz burada.
Bir şey olmaz abi.
Ben buradayken bir şey olmaz.
Hadi. Eyvallah.
Biz iyi anlaşıyoruz ya.
Nasıl sen buradayken?
Biz iyi anlaşıyoruz onlarla. Bak.
Şaka.
Ha bak orada.
Ne?
Ne?
Ha boş ver, görmezsin sen onları. Bunlar bana gözüküyorlar arada. İnanmıyorum ama işte arada konuşuyorlar benimle.
Sen mezarlıkta ne yapıyordun? Hani ziyarete mi geldin? Geceleyin mi geliyorsun ziyarete?
Ya çağırdılar beni. Bak burada dedim. Mehmet Aktürk. Burası dedemin mezarı.
İsmi Mehmet mi dedin?
Mehmet.
Mehmet mi?
Mehmet.
Peki bu... Abi sen filmi izledin mi? Belgesel var bir tane.
Ya izledik de izledik, onlar pek bizim...
Belgesel
Abi bu kaybolan Mehmet emmi mi o?
Ha Mehmet emmi işte. Dedem.
Mehmet Emmi kayıp diyorlar ama filmde kayıp gözüküyor.
Öldü ondan sonra.
Biz Mehmet Emmi diye
Ya aslında
birisiyle tanıştık. Abi bizim bu neydi onun adı? Davutlu köyünde seni görmüşler geçen gün. Sen yok muydun orada?
O yanda da mı ya?
1989 orada mıydın sen dayı?
Yok.
Hangi zaman oradaydın sen?
Vallahi bilmiyorum.
En son ne zaman oradaydın dayı? Vallahi seni ben hatırlıyorum. Çok iyi hatırlıyorum da.
Vallahi bilemiyorum. Yok bizde bakan. Yok.
Ya orada şeyler varmış. Neydi onun adı? Senin evde filan şeyler varmış. Atlar varmış.
Var be, var be, var.
Ne oldu o atlara?
Vallahi bilmiyorum.
Ya o neydi onun adı? Geceleri falan çıkıyormuş o atlar abi. Hatırlamıyorum onları.
Çıkar be ya.
biz öldü diye bakıyoruz artık. Yani kayboldu. Aslında kayboldu. İşte mezarında kimse yok. Ama yani bir mezar yapılmak zorundadır. Anladın mı?
Temsili.
Temsili.
Siz ara...
Mezarlar, o diğerlerinin mezarları da buralarda mı?
Aga bir hayvan sesi falan var ya galiba ya da bir şey var ama.
Bakalım abi.
Köpek sesi geliyor bir sürü.
Böyle tık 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 gibisinden.
Abi kendini şey yapma ya. Korkutma.
Yok ya.
Bak sessiz olmaz.
Abi köpek sesi var ya.
Yok abi devam. Işığı tutsana sen oraya.
Vallahi iyi cesaret.
Şeye gidelim mi ya beraber? Sen buraları bilirsin. Beraber hani şu an burada bilmiyorum ölüleri falan bulabilir miyiz? Hani bu olaylarda yaşanan kişileri bulabilir miyiz bilmiyorum da. Biz burada köyün içine girip köydeki o eski cinli olayların yaşandığı evleri de beraber keşfetmek istiyoruz. Sen gelsen bize bir yol göstersen beraber gezsek. Hani biz şimdi oraları bilmediğimiz için hani nereye gireriz, hangi evde ne olmuş bilmiyoruz tam olarak. Sen hani bu olaylarla ilgili biraz bilgisin, bize de bilgi verirsin hem bu olaylar yaşanırken.
Bize bir yol göstersinler, gidelim o zaman.
Olur.
<laughs> Gidelim abi. Yol sen göster ama.
Aynen. <laughs> Sen git alın önlerine biz geliyoruz.
Ya ben göstereyim tamam.
Allah ekber.
Bu arada mezarda çok derin çukurların olduğunu fark ettim.
Evet.
Az önce düşüyordum yanlışlıkla.
Ben de.
Ay, buradaki köpekler pek sevmezler. Gerçi hiçbir köpek sevmez öyle şeyleri.
Doğru.
Hissederler neyin olmadığını. Köpeklerin avlaması şu anda olmuyor. Bak, bak oradan avlıyor, biliyor musun?
Duyuyoruz.
O yüzden ölenlerin mezarında da bu o dediğimiz cinlerden olduğu için köpekler huysuzlanıyor. O mezarları kazmaya başlıyorlar. Bak bu başka bir şeydi.
Abi çok huzursuz edici bir havası var ya.
Aslında.
Yani
Abi ben burada keseyim mi kaydı?
Yani
kes kes. Buradan sonra şeyde devam ederiz.
Tamam.
Evlerin olduğu yerde devam ederiz. Arkadaşlar yerel halkı, köyün yerli halkı bize izin vermedi çekim yapmamıza. Neden olduğunu bilmiyoruz. Şimdi Emre'yi tekrardan yaşadığı köye bırakmaya gidiyoruz. Emre'yi bırakmaya giderken de kendisine sorarız. Hani olay nedir ne değildir diye. Şurada Emre! Bir şey var.
Ne var lan? Ah.
Dur.
Abi. Abi oraya. Nerede?
Abi gel ya.
Gör. Abi nereye? İrfan ben Nerede?
Gel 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 gel. Şey var orada.
Abi ben tam görmedim ne?
Abi bir şey
Nasıl bir şeydi?
Ne?
geçti ya.
Nasıl bir şeydi?
Abi ne
Nasıl bir şeydi? Ne gördün?
Ya abi yoldan bir şey geçti ya.
Abi nasıl geçecek? Kimse yok burada.
Abi bir şey geçti dedi. Görmediniz mi siz ya?
Abi
Abi bir şey geçti ya. Gördüm ben.
Tamam tamam, dön buradan. Dön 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 dön. Hadi gidelim hadi.
bakalım.
Kaç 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 kaç. Hayır abi gel.
Abi
Ya.
bir şey ol.
Ya kaç diyorsam kaç abi.
Sen gördün mü?
Yüzümüzü mü? O niye?
Kafa gör. Bas abi, bas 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 bas. Bas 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 bas.
Abi İrfan emin misin bak?
Eminim eminim. Kamerada görüntüyü çekebildiysen eğer bir şey olduğunu göreceksin zaten.
Abi.
Bak bakayım şu kameraya ne var.
Arkadaş.
Kapat.
<laughs> Oğlum. Arkadaşlar şu an kamera zaten netlemiyor sisten dolayı. İrfan sen olayı anlat.
Arkadaşlar daha önce videoyu tekrardan izledik. Videoyu izledikten sonra gerçekten de bir şey olup hani bir şeylerin oradan geçtiğinin kanaatine vardık. Ne olduğunu tam olarak bilmiyoruz ama hani yine de gördüğümüzden eminiz.
Ben olaya bir açıklık getireyim en iyisi. Orada köy halkı dediğimiz insan, görüştüğümüz insan farkındaysanız ben buranın yerlisiyim dedi. Ama ben sürekli bu köye gelip gittiğim için biliyorum yerlisinin kimin olup kimin olmadığını. Ve uzun süredir burada yerlisi yaşamıyor. Size orada söylemedim. Bir şey fark eder misiniz diye, korkmayın diye söylemedim ama o kişi yerli değil ve o köyde hiçbir yerli kalmadı.
Korkmayalım diyeyim abi.
Bir yerliyle kimse kimseyle, yani bir yerli yok orada, anladın mı?
Abi bir de onu gör, o adamdan sonra bu olay başımıza geldi.
Bu olay başımıza geldi çünkü siz buraya onları araştırmak için geldiniz ve onlar da bunun farkında olduğu için size gözükmeye başladılar. Suratımın kapalı olması şu anda o yüzden, sana yolda bağırmam da o yüzdendi.
Anladım abi. Yani
Şu anda hala sisler içindeyiz. Bu geceyi kazasız belasız atlatmak istiyoruz ama yolumuzu bulmakta da zorluk çekiyorum şu an. Bayağı hani sisten yolu göremiyoruz. Onun dışında gittiğimiz yolda herhangi bir tabela yok. İnşallah kazasız belasız gideceğimiz yere varırız diye düşünüyorum. Bırakmaya gidiyoruz. Emre'yi bırakmaya giderken de kendisine sorarız. Hani olay nedir ne değildir diye. Şurada Emre!
Bir şey var.
Ne var lan? Ah.
Dur.
Abi. Abi var. Nerede?